Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Koçtaş'a gidiyoruz. Koçtaş'ta şahane indirimler var arkadaşlar. O kadar güzel indirimler var ki hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. Gerçekten güzel ürünler de var. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Verdiğiniz destekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Destekleriniz çok kıymetli arkadaşlar. O zaman biz bir önce videomuza geçelim. Bu güzel ürünlerle sizleri baş başa bırakalım. Video ile alakalı yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Neymiş çiçekler de arkadaşlar. Bunları da bir gösterelim. Kaça inmiş? dört yüz doksan.
Ee, beş yüz yetmiş liradan dört yüz doksan dokuza inmiş.
Hı, bak bunların hepsi indirimde. Çok güzel ama yapma çiçekler.
Buketler bunlar böyle ya.
Şuna bayıldım. Bak şu renkler benim çok hoşuma gitti.
Keten bambu kırk beş santim iki yüz on beşten iki yüz liraya düşmüş şu yukarıdakiler.
Bu iki yüz lira mı?
Evet öyle yazıyor aynen.
Ha, bu daha uygun o zaman. Şöyle lacivertler var.
Onlar da aynı şekilde iki yüz.
iki yüz lira. Şunları söyleyelim. Bunlar da iki yüz altmış dokuz lira. Şöyle çiçekler.
O da e, şöyle adı yazıyor şurada.
Adı ne bunun? Ee, bir değişik bir şey.
Ya yazıyor, gösterdim. İngilizce böyle değişik bir isim, değişik bir tür.
Şimdi onu söyleyemiyoruz. Yabancı yani. Çok tatlı fenerler var arkadaşlar. Ne kadar hoş değil mi? Ne kadar tatlı. üç yüz elli liraymış bunlar da. Şöyle renklerine bayıldım. Çok güzel. Altta da var. Dur onları da gösterelim. Bakayım bunlar ne kadar.
Kaçmış onların fiyatı yazmıyor.
Bakalım. Bunlar yazmıyor mu? Tamam, gene de gösterelim. Bulursak size söyleriz. Bak şöyle rengi de var. Gördün mü ne kadar güzeller. Şöyle elime alayım da. Orada görünmüyor rafta. Çok tatlılar. Şöyle çok güzel seksene yüz elli ölçüde halı var arkadaşlar. Bunun fiyatı sekiz yüz seksen T L. Markası ne acaba bunun?
E, Lumos Etnik Halı diye geçiyor ismi de.
Ama çok kaliteli arkadaşlar, o yüzden.
Bu arada indirimdeymiş. dokuz yüz otuz beş liradan düşmüş, onu da söyleyeyim.
Evet, indirimdeymiş. Şöyle bir tane halı var. Bak,
Bu da bu yüz yirmi yüz seksen, bu Türkmen halı yüz yirmi yüz seksen. Bunun adı yazmıyor, şey yazmıyor, etiketi yazmıyor.
Türkmen halı. Ama bu da çok güzel. Bunun fiyatı yazmıyor ama böyle değişik Türkmen halısıymış.
Evet.
Şöyle bak, o halının e, büyüğü de var bak.
Şu hı, şu alttakini diyecektim.
Takım olur bak bu. Ne kadar ki acaba bu?
O kaç? yüz yirmi yüz seksen değil mi?
yüz yirmiye yüz seksen bu.
bin beş yüz on dokuz.
Tamam, bin beş yüz on dokuz. Mesela bunu alıp takım yapabilirsiniz.
Şu üsttekiyle.
Üsttekiyle bak şunlar.
Evet güzelmiş.
Çok güzel halılar var.
İndirimde bu arada, fırsat şeyleri bunlar, ürünleri.
Fırsat reyonu.
Evet.
Evet. Şu an indirimde.
Başka şu yandakiler de indirim.
Halılar da indirimde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fırsat köşesi burası da. Bu da yüz yirmiye yüz seksen.
Bakayım bunun ismi neymiş?
Ee, bunun adı ne? Halının.
Nerede etiketi? Bende yok.
Ben de. Şeymiş.
Dur bakayım bir saniye, dur dur.
Makre. Makre.
O şey şey. O markası.
Ha, işte marka.
Antrasit kilim.
Hmm.
Aa, onun etiketi yok anne.
Saçaklı. Ya kilim diye geçiyor bu. Ada kilimi diye. Evet, bunun markası şeyi yok.
Yok adı.
Şöyle bakalım.
Şöyle bir
E bunların etiketi nerede ki ya?
hmm.
Sicilya halı. Hiçbiri değil bunlar değil.
Krem bir tane halı var. yüz altmışa iki yüz otuz. bin beş yüz liradan bin dört, bin üç yüz yirmi dokuz liraymış peşin fiyatı. Şöyle güzel bir halı. Bakalım şu taraflara bir bakalım.
Şöyle göstereyim.
Bak şu da yeni. Ben bunu daha önce görmedim. yüz altmışa iki yüz otuz. Mesela bu da peşin fiyatı.
Şöyle sallanmasın bir dakika.
Hı hı, tamam.
Ha.
dört bin dokuz yüz elli dokuz liradan üç bin dokuz yüz altmış dokuz liraymış peşin fiyatı bu.
Şu yandakini ilk defa görüyorum. Bunu bunu.
Evet, evet, bu fırsat zaten bak. Çok güzel. Bayıldım buna. Bak bu da indirimde. üç bin beş yüz doksan dokuz lira çizgi çekmişler. üç bin elli dokuz liraymış. Bunu da ilk defa görüyorum. Bu da farklı.
Hı hı.
Bak.
Şunlar da.
Evet.
Bunlar da farklı. Bak bak renklere bak.
Farklı şu. Aa, şahane renkleri var. Şu yeşil
Bu yüz altmışa iki yüz otuz, iki bin sekiz yüze, iki bin yedi yüz on dokuzdan bir dakika.
inmiş.
üç bin üç, üç bin dört yüzden iki bin yedi yüz on dokuza inmiş.
Evet.
Bayağı da bir indirim de var.
Bu peşin fiyatı söylediğimiz.
Aynen. Direkt peşin fiyatını söylüyoruz. Taksitli olduğunu söylemiyoruz.
Onu söylemiyoruz çünkü.
Bu da bin yüz yirmi dokuz lira. Şöyle göstereyim.
Ay bu çok uygun.
Su yeşili.
Kilim su. Ha. Kilim diye geçiyormuş bu. Su yeşili.
Şu karşıdakileri de söyleyelim mi hızlı hızlı?
Söyleyelim. Bak şu siyah da güzel, gördün mü?
Şöyle hızlıca göstereceğim.
Gösterelim hızlıca.
Fiyatları görüyorsunuz. iki bin iki yüz otuz dokuz.
Evet.
iki bin dört yüzden inmiş.
Bu çok güzel ya.
Bu.
Asorti koleksiyon bir diyor.
Başka şu var.
Şu var bak, şu da farklı.
Kahverengimsi.
Bak şu, şu da güzel.
İki. Hı hı. Şu önce şunu söyleyelim.
Şunu söyleyelim. Bu yüz elliye iki yüz otuzmuş. Halı bej.
iki bin beş yüz.
Heh. Bej halı diye geçiyor. Şu çok güzel ya. Şuna bayıldım. O kadar güzel ki. Türkmen halıymış bu. Ee, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liradan yedi bin dokuz yüz doksan dokuz liraya iniyor. Alsam ben şunu alırım. Keşke yani insanın imkanı olsa da alsa.
Güzel.
Pahalı biraz ama çok kaliteli. seksene yüz elli e, şeyler de var. Bunları da size göstereyim. Bayağı güzel, şöyle makineye atıp yıkayabilirsiniz de. sekiz yüz doksan dokuz liraymış bunun peş, peşin fiyatı. Şöyle gösterelim. Bak modelleri var. Çok güzel halılar ya. Şunu, şunlar var. Bakayım bunların fiyatı varsa.
Aa, bunlar çok hoş. Dur bakalım. Etiketin olduğu yerdedir fiyat. Etiket nerede?
Etiket o tarafta herhalde. Ben bir bakayım.
Dönelim. Bunları şöyle kapatayım. Karşıya bir geçelim. Bak şöyle çok güzel yuvarlak kilimler gelmiş. Ama bunların fiyatı umarım vardır. Var mıdır?
İnşallah vardır.
Yoktur. <laughs>
Zaten neyse biz şimdi fiyatını bulursak sizlerle paylaşırız. Şuna bayıldım.
Bak dur. Onu bir göster anne güzelce. Onu bir göster.
Şuna bir bayıldım. Şu çok güzel.
Onun bir resmini çekeyim. Bir de altındakini göstereceğim.
Çek.
Dur.
Bak bak bunlar çok güzel. Bunlar yeni gelmiş. Şöyle.
seksene seksen yuvarlak ama fiyatı yok. Onu söyleyeyim. Bak bunu da gösterelim.
Bunlar çok güzel. Şunu da gösterelim. Getir. Şunu. Şöyle.
Şunu göstereyim.
doksana doksanmış bu. Jüt baskı yuvarlak kilim diye geçiyor ama maalesef fiyatı yok.
Şu da güzel. Bak değişik değişik. Bir de şu, şu var. Şu büyük. Bunları da göstereyim. Bunlar hep yeni gelmiş. Bu biraz şuraları kıvrılmış.
Kıvrılmış altta, üstüne halı gelmiş.
Şöyle nevresimler var arkadaşlar. Nevresim set diye geçiyor. Ee, yüz, iki yüze iki yüz yirmi bu.
Bakayım şurada yazar fiyatı. Şurada yazıyor.
Heh, yedi yüz altmış dokuz lira.
yedi yüz altmış dokuz.
Ne kadar güzel. Şöyle bak nevresimi var. Bir de yastık kılıfları var.
Hı hı.
Şunun tek kişilikler var.
Onlar çarşafmış.
Bunlar çarşaf mı?
Evet.
Pardon. Bunlar da çarşafmış arkadaşlar. yüz altmışa iki yüz otuz yazıyor. beş yüz dokuz lira. Şöyle fiyatı etikette görüyorsunuz.
Hı hı. Bunlar nedir?
Güzelmiş bunlar da. Bu da değişik bir şey.
Fon perdeymiş bu.
Ha, ne kadar canlı bir rengi var değil mi?
doksan T L diyor adeti.
İyi.
Allah öyle yazıyor, bilmiyorum.
Çok güzel.
Bunlar da.
doksan T L.
Öyle yazıyor. Onun ölçüsü yüz yetmişe iki yüz... Nasıl doksan T L ya? iki yüz yetmiş bilemedim ya. Öyle yazıyor ama.
İşte bak doksan T L yazıyor.
Evet evet tamam. Bunda da öyle yazıyor, tamam.
Bunlar baksana şunlara.
yüz elliye iki yüz yetmiş. Bunlar yeni gelmiş.
Şöyle yeni gelmiş. Buna bakalım. Bu da korniş rustik. Çubuğa uygunmuş bunlar.
Hı hı.
Bunlar böyle.
Ay bir şey diyeceğim. Şu nevresimi gördün mü sen? sekiz yüz doksan T L, su yeşili gibi, mint yeşili gibi.
Şu mu? Şöyle biyeli.
Evet, aynen.
Çok güzel. Fiyatı iyi.
sekiz yüz doksan.
Nevresim kılıfı.
yüz altmışa iki yüz yirmi takım.
Takım olarak süper.
Evet.
Hem de takım, ben sadece nevresim kılıfı zannettim.
Öyle yazıyor aynen. Yastık kılıfı da var içinde. Çarşafı yok ama galiba. Ya da vardır belki çarşafı da, onu bilemedim.
Bakayım.
Takım dediğine göre vardır. Var var.
Bence bunun, bunun çarşafı da var bak.
Çünkü set deseydi.
Çünkü lastikli çarşafı da var.
Aynen.
Yani takım olarak.
Tamam doğru.
Bunlar farklı.
Bunlar pike mi? Pike.
Evet, bunlar e, pike. Tek kişilik pike. yüz elliye iki yüz yirmi ölçüleri. Fiyatı da yedi yüz elli dokuz lira bunların. Şöyle göstereyim.
Güzel şeyler var ya.
Çok güzel. Daha ne olsun.
Şöyle çift kişilikleri var mı onun? Çift kişilikleri dokuz yüz on dokuz liraymış.
Bak bunlar füme rengi. yüz elliye iki yüz yirmi K olarak geçiyor bunlar.
Hı hı.
Bunlar yeni gelmiş ha.
Şu ne? Nevresim takımı dokuz yüz T L tek kişilik.
İyi.
Bunlar da yeni gelmiş biliyor musun?
Hepsi yeni.
Paketinde yani. Güzel.
Şöyle açıklarını da göster.
Hızlıca bir göstereyim.
Hı hı.
Şu uzaktan bir saniye. Şöyle. Bak.
Bir sürü var bak.
Şöyle.
Bir de şöyle yorganda duruşlarını, yorganda duruşlarını gösterelim. Harikalar. Bak çok güzel nevresimler.
Renkleri çok canlı.
Bence fiyatları da uygun. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz neler fikirlerinizi bekliyoruz.
Hı. Şöyle bak, Koçtaş'ta çok güzel böyle rattan görünümlü çerçeveli aynalar gelmiş. Bunlar da sekiz yüz liradan altı yüz elliye düşmüş. Şu.
İndirime girmiş şu an.
Bak bu yedi yüz mesela şu yandaki.
Şu yanındaki yedi yüz. Çok güzel aynalar ama.
Bak şunu çok beğendim. Şunu gördün mü?
Aa, bu çok güzel.
Bunun etiketi var mı?
Var.
bin dört yüz. bin dört yüz.
Şu yanındaki de güzel bak, farklı köşeli.
bin iki yüz.
bin iki yüz T L bunun da fiyatı.
Şunları gösterelim mi? Çok güzel. Şu beş yüz T L, şu beş yüz elli T L.
Hı. Anladım.
Şu üçlünün fiyatı yok ama çok hoşmuş. Çok güzel bir dekoratif obje olur bunlardan da.
Güzel. Şu alttaki aynalar da güzel ama onların fiyatı var mı?
Ee, yazıyor sanki. Dur bakayım.
Bir dakika. bin dört yüz.
Evet. Şu da çok hoşuma gitti. Değişik. Bu şekilde.
Hmm, şuna bak. Şey şeklinde. Şöyle ayna.
Hmm, onu da göster. Bak çok güzel.
Kapı şeklinde, böyle pencere şeklinde.
Ay bunlar çok güzel. Bayıldım bunlara.
Bak çok güzel şeyler.
İndirime girmiş bak şu, şu üstteki de.
Şunlar da altı yüz kırk yazıyor. Şunda ortadakinde. Diğerleri de yazmıyor.
Şu üçlünün fiyatına baktım şimdi. dört yüz doksan dokuz lira indirime girmiş o aynalar.
Bak şu yukarıdakileri de göstereyim mi? Bunların fiyatı okunmuyor.
Göster.
Ay pardon. Şöyle.
Çünkü onlar yukarıda. Silik yani, göremiyoruz biz aşağıdan. Bu üçlü aynalar da var.
Bir sürü bir sürü.
Onlar da bin dört yüz lira. Bak şöyle.
Aa bak asılmışı şurada.
Heh. Üç tane bak. Çok güzel duruyor ama. Saatler de var. Asılabilir saatler. Ee, beş yüz otuz dört lira, beş yüz otuz dört lira fiyatı var.
Aynen üstteki fiyat. O alttaki taksitli fiyatı.
Üstteki fiyat. O taksitli fiyatını söylemiyorum. Bunlar hepsi beş yüz otuz dört lira.
Bak şöyle açılmışları da asılmışları da.
Asılmışlarını göster. Daha güzel. Net.
Şöyle.
Bunlar çünkü jelatinli.
Şöyle.
Güzel görünmüyor. Bak arkadaşlar şöyle çok güzel manzaralı manzaralar var. Ee, köşesinde de saat var. Bunu da size bir gösterelim. Benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Sizler beğendiniz mi? Şöyle fiyatına bir bakalım.
bin yetmiş dokuz.
Heh, bin yetmiş dokuz. Bak bir tane şöyle balıklı falan var. Bir de şöyle en sevdiğim manzaralı. Çok seviyorum ben.
Hem tablo hem de saat. İkisi bir arada.
Heh, hem tablo. Bak şunu, şuna bayıldım. Bak.
Ben en çok bunu beğendim.
Doğa harikası.
Bak dikey alanınız varsa bu çok güzel olur.
Aa, bu da çok güzel.
Dur bir dakika şöyle uzaktan yapalım.
Değişik.
Hı, pardon.
Şöyle bir ev.
Bir de yukarıda var.
Aa, çok, aa, yukarıdaki de çok güzel.
Şöyle.
Ona, ona bayıldım.
Aa.
O çok güzel. Şu var ya sandallı falan.
Biz galiba böyle daha böyle sıcak tonlu resimleri seviyoruz. Manzara olarak mavi mesela deniz. Bu da güzel ama bence yukarıdaki daha güzel.
Evet. Deniz de güzel.
Şu.
Şu güzel.